Merhaba arkadaşlar, Computex'teki video turumuz devam ediyor. Şimdi masa var, masa var, bilgisayar masası var, bilgisayar masası var. Şimdi şu da bir bilgisayar masası. Bizim şirkette oturduğumuz ya da sizin evde oturduğunuz bilgisayar masaları da bilgisayar masaları. Burada Thermaltake'in bir e, bilgisayar kasa çözümü var. Gaming Desk demişler. Şuradan e, özelliklerine de bakalım. Esasında sistemi kurmuşlar. İçinde e, donanım özellikleri de yazıyor. E, Intel'in işlemcisi, işlemci detayı verilmemiş. yedi bin sekiz yüz G T X ekran kartı. Ya burada çok donanım detayı vermemişler. Al kardeşim git demişler ki zaten hani bunun çalıştırmayacağı pek de içerik yok. Çok güçlü değil. Hani sonuçta G T X yedi yüz seksenin üstlerine e, çıktı. Donanımı değiştirebilirsin. Bunun ekran kartını değiştirebilirsiniz. Önemli olan buradaki konsept. Böyle bir masada oynamak. Ee, şimdi şöyle oturacağım arkadaşlar. Böyle bir koltuğu da var. Ee, ben gerçi size şimdi oturuyormuş gibi e, yapacağım. Çünkü benim sırtımda sırt çantası var. Şimdi çıkaramayacağım size video çekerken. Ama gerçekten e, mouse'undan tutun e, klavyesine kadar şuradaki e, görüntü gerçekten tahrik edici arkadaşlar. Şu açıdan oyun oynadığınızı düşünün. Gerçekten tahrik edici bir görüntü var. E, burada da World of Tanks'ı açmışlar. Burada insanlar onu oynayabiliyorlar. Masa var, masa var dedik. Bir masa daha var burada. O da bu arkadaşlar. E, burada tabi arada e, bir arkadaş girdi. Bu artık son noktası. Ee, hiç olmazsa bunun ayakları da e, normaldi. Bunun ayakları kasa gibi. Üstü de e, kendince bir şey. Yani her yerde bir hava akımı oluşturulacak bir şeyler konumlandırılmış. Gerçekten e, bu da ciddi bir çalışma Thermaltake'ten. Evet arkadaşlar, e, Extreme bilgisayar masaları tarafındaki çözümlerde bunlardı. Bir başka videoda görüşmek üzere.